وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, iyi bir Müslüman olma ile, fikren, kalben iyi bir Müslüman olma ile bu işi izan etme ve sonra iyi bir Müslüman olmanın bütün icaplarını yerine getirme, muvazenesi tam kurulmadıktan sonra Müslümanlıktan matlub olan neticeyi, semereyi alamayız. Fikren Müslümanlığa taraftar olduğu, kalben Müslümanlığı, imanı, imanlıları istediği halde bu yolun icaplarından birini, ikisini yerine getirmezse, bir kısım eksikleri olursa, Müslüman olmadan hasıl olan neticeyi elde edemez. Bu meseleyi olduğu gibi kavrama Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın Müslüman olmada, İslam'ı anlamada, Kur'an'ın bir cemaati bulunmada takındığı tavra bakmak icap eder. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam bu muvazeneyi nasıl kurmuştu? Kalple kafa arasında muadeleyi nasıl tesis etmişti? İç alemiyle dış dünya arasındaki vaki ve hadiseler arasındaki münasebeti nasıl kurmuştu? Buna çok dikkat etmek lazım. O bir ferd olarak tek başına Allah'a karşı mükellefiyetleri yerine getirirken, bir aile reisi olarak onların bakımı, görümü içinde aynı zamanda terbiyelerini derukte ederken, topyekun bir milletin, bir cemaatin bütün mesuliyetlerini üzerine alıp hem onların terbiye ve idarelerini elde tutarken, hem istikbale matuf bütün insanlığı saadete götürebilecek yolları insanlığa getirip takdim ederken, bu muadeleye, bu muvazeneye riayet ediyordu. Bir taraftan bütün gücünü bu noktada sarf ederken, bütün enerjisiyle bu hizmette kaim ve daim dururken, beri tarafta bütün hissiyle, gönlüyle Allah'a müteveccihti. Bütün esbab bir araya gelse, bütün şartlar toplansa, omuz omuza verse, bütün imkanlar el ele olsa, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine sadece bunlara itimat etmiyor, bütün varlığıyla Allah'a teveccüh ediyor, onların müessir olabilmesini Allah'tan diliyordu.
Uzun boylu misallerle bu derin, bu geniş meseleyi tavzih etmek, meseleyi tamik etmek icap eder. Kısa bir iki misalle arz edeyim. Bedir'e sadık yaranını alıp çıktığı zaman dünyaya ait işlerin gerektirdiği bütün esbabı toplamış bulunuyordu. Bedir'de Allah Resulü ve ashabı dünya sebebi namına mübaşeret edilecek başka şey kalmamıştı. Bunu çok defa dinlemişsinizdir. Vaziyet şundan ibaretti. Arz edeyim, bakın başka şarta, başka şeye, rükne, imkana ihtiyaç var mıdır? Allah Resulü alabildiğine coşkun bir cemaatle oraya gitmişti. Ahiret için dünyada duran bir cemaatle oraya gitmişti. Şehadet için yarış yapan bir cemaatle oraya gitmişti. Babasıyla evladı arasında kur'a çeken bir cemaatle oraya gitmişti. Sen dur da ben öleyim, sen dur da ben gideyim diyen bir cemaatle oraya gitmişti. Cemaatini çok iyi bildiği halde orada yine denemişti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kirama iki meseleyle karşı karşıya bulunduklarını arz etmişti. Bunlardan birisi kervanı takip etmek, diğeri de musallah düşman ordusu ki üç dört misli daha fazla kemmiyet noktasında karşılarında onlarla savaşma cihetiydi. Allah Resulü bu durumu arz eder etmez, ashab-ı kiramın muhacir suvarisi Hazreti Mikdad İbni Esved atını ileriye sürdü ve cemaatine tercüman oldu. O günkü ordunun tek atlı suvarisiydi. Tek atlı insan vardı, o da oydu. Cemaatinin sadakatini anlattı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Geriye dönmeyeceklerini anlattı. Bir kere Resul-i Ekrem kendisinin emir vermesini ve emir verdikten sonra kandan, irinden deryaların çok rahatlıkla geçilebileceğini anlattı. Esbab olarak Resul-i Ekrem yine bir eksik görüyor, bu defa mübarek yüzünü Ansar-ı Kiram'a tevcih buyuruyor, onlara soruyordu. Eşiru ileyye eyyuhel kavm. Siz bana bir yol gösterin diyordu. Onların da bir şerifi vardı. Şerefli bir insandı. Sa'd ibn Muaz, Medine'de Mus'ab'ın elini sıkıp da Resul-i Ekrem'i davet eden şerefli sahabilerdendi. O ileri atıldı, لَعَلَّكَ تَعْنِينَا dedi. Bana öyle geliyor ki bize, bizi kastediyorsun, bize işaret ediyorsun ya Resulallah dedi. Ben cemaatim hakkında sana bir şey söyleyemem ya Resulallah diyordu. Sen bir kere emir ver, belki gamada kadar kılıç çala çala geleceklerini göreceksin ya Resulallah. Cemaatin söz, hali esasen sözünden çok doğrudur diyordu.
Manzara böylece dikkat buyurun, göz önüne getirilecek olursa görülüyor ki Resul-i Ekrem hiçbir eksik bırakmadan düşmanın karşısına çıkmış bulunuyor. Bu cemaatin hiçbir şeye artık ihtiyacı yoktur. Elinde kılıcı vardır, harp etmesini bilir, mücadele etmesini bilir, alabildiğine coşkundur, ölüme doğru koşma şevki içindedir. Ama ne yapıyor Allah Resulü? Kılıca, kalkana, mızrağa ve böylesine coşkun cemaate itimat edip de oturuyor mu? Değil, asla ve kata. Resul-i Ekrem'e şimdi beride coşkun eshabı düşmanın karşısında dura dursun, beride ona bakalım. Sırtında bir ridası var. Kalkan kollar onu mütemadiyen arkaya düşürüyor ve arkasında gölge insan Ebu Bekir o ridayı tutuyor, mütemadiyen üzerine koyuyor. Kollar kalktıkça kalkıyor uluların ulusuna, Allah'a durmadan dua ediyor. Gözyaşları göksünü yıkıyor, yerlerde adeta nehir olup çağlıyor, Allah Resulü dua ediyor. Allah'ım bu ordu senin ordun, buna hezimet verme Allah'ım diyor. Ağlıyor, yalvarıyor, yakarıyor. Esbabın bir araya gelmesini, imkanların omuz omuza vermesini, şeraitin lehde cereyan etmesini kafi sebep görmüyor. Müsebbibül esbab sebeptir. İlleti tam onun elindedir. Esbab olduğu zaman dahi şeyleri yaratan, nesneleri meydana getiren Allah'tır. Allah olmasa bütün cihan bir araya gelse hiçbir şey olmaz. Mümin böyle itikad edecek. Allah Resulü bir muadele kuruyor. Onun parçalanmasına, içinin parçalanmasına dayanamayan Ebu Bekir radıyallahu anh, yeter ya Resulallah diyor. Allah seni rüsva etmeyecektir. Sana vaat ettiği şeyi tahakkuk ettirecektir. Biraz sonra o vaadi sübhaniyi alıyor. Tebessüm ederek kalkıyor, eline bir avuç toprak alıyor ve düşmana doğru saçarken şöyle diyor. Seyuhzemul cem'a ve yuvellûne dübür. Bu cemaat darmadağınık olacaktır. Bu Mekke'de nazil olmuş bir ayetin bir parçasıydı. Bu cemaat darmadağınık olacak ve geldikleri gibi ökçeleri üzerine dönüp kaçacaklardır diyordu. Sahabe-i kirama da coşmuş o cemaata bir sevinç, bir sürur geliyordu. Yüzlerde beşaşet alabildiğine coşkunlukla düşmana saldırıyor, hak ile yeksan ediyorlar. Cihat edeceksin. Maruf nehyenil münker yapacaksın. Fakat en az bu vadide söylediğin söz kadar Allah'a münacatın, Allah'a teveccühün olacaktır.
Onu hatırdan çıkarmayacaksın. Katiyen bileceksin ki bütün esbab bir araya gelse dahi tek mesele halledemez. Meseleleri halledecek Allah'tır. Müşkülleri çözecek Allah'tır. Problemlere çözüm yolunu gösterecek Allah'tır Celle Celaluhu. Bütün hamsoftalar, bütün kaba tebliğciler, bütün yayan ve yava, emru bil maruf nehyenil münkercilerin kör gözlerine, duymayan kulaklarına sokulsun. Cihad ettim diye başkalarıyla mücadele eden, hamlığını o noktada dahi gösteren, nefsim gibi bütün yobazların beyinlerinde patlasın diye arz ediyorum. Gecesinin dudağında evradı ezkarı olmayan ham insan, teheccüd olmayan ham insan, Allah'a teveccüh olmayan ham insan, sabahı akşamı öğle, öğleni dualı olmayan ham insan, ham insanın yapacağından şey hasıl olmayacaktır. Bugün ağızlardan çıkan barutun içtimai hayatımızda meydana getirdiği infilakların temelinde işte bu hamlık dinamiti vardır. Bu dinamittir ki patlıyor, ağızlardan barutlar çıkıyor ve havamız, içtimai havamız zir-ü zeber oluyor, karma karışık oluyor. Allah'a teveccüh etmiş bir cemaatin kıylukali olmaz. Allah'a teveccüh etmiş bir cemaatin iddiası olmaz. Allah'a teveccüh etmiş bir cemaat bu, bu mevzuda mümin kardeşleriyle kendisini birbirine düşürecek kadar o mevzuda iddialı olmaz. Allah bize insaf versin, izan versin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sayi gayreti kadar, o mevzuda gösterdiği celadet ve celadeti kadar dirayet gösterdiği gibi aynı zamanda Allah'a karşı ibadette bulunuyor, ubudiyette asla kusur etmiyordu. Hiçbir peygamber de etmemişti, hiçbir salih de şimdiye kadar etmemiştir. Sahih rivayetlerle Hazreti Davud'un gözlerinden akan gözyaşları çağlayan haline gelmişti. Hatta mübalağalı bir rivayetle onun gözlerinden akan o tozlu sular ot bitirmişti. Onun seccadesi daima ıslaktı. Ne günah işlemişti Hazreti Davud? Peygamber ne günah işler? Hangi zelleye maruz kalmıştı Hazreti Davud? Hiçbir günahı, hiçbir zellesi yoktu. Kim bilir belki kalbinden Allah'ı hoşnut etmeyeceğine inandığı bir şey geçmişti. Kim bilir belki nazarına bir şey çarpmıştı. Bundan dolayı şimşeğe çarpılmış gibi, beyninden vurulmuş gibi hayatının sonuna kadar durmadan ağladı durdu. Kırk sene gözyaşlarını ceyhun etti. Hazreti Ömer cemaatin önünde namaz kıldırıyor. Bütün sahabi saflarında bir aralık hıçkırık duyuluyor. Ebu Bekir öyle namaz kıldırıyordu. Resulullah öyle namaz kıldırıyordu. Ömer de öyle namaz kıldıracak. İnnemâ eşkû bessi ve huzni ilallah ayetine geldiği zaman kim bilir hangi deruni his altında ayaklarının bağı çözülmüş Ömer, Kur'an okumaya takatı kalmamıştı. Sesi soluğu kesilmişti. Onun hıçkırıklarını duyan cemaat da ağlamaya başlamıştı.
Devlet idare ediyordu Ömer. Emru bil maruf yapıyordu Ömer. Devlet işlerine vaziyet ediyordu Ömer. Ama kullukta kusuru yoktu Ömer'in. Teveccühte kusuru yoktu Ömer'in. Evrad-ı ezkarda kusuru yoktu Ömer'in. Aklı kadar kalbi vardı, kalbi kadar da hissi vardı ve hepsi cihan paha ve cihan değer kıymetteydi. Bütün sulaha, bütün esnaf bu anlayış içinde böylesine ince, böylesine derin idiler. Bize ders olsun, Allah bizi de hidayet buyursun, tarik-i müstakime irşad etsin diye arz ettim. Nefsim hakkında bir dua olsun, böyle olmasını arzu edenler de bu duaya amin desin, Allah onlara da lütfetsin. Bu vaziyetimiz iyi şeyler doğurucu olmadan çok uzaktır. Boş kavgalar, boş gürültüler, esbab perest olma hiçbir şeyi halletmez. Her mesele karşısında son söz, ilk söz Allah'a aittir. Başında da, ortasında da, sonunda da Allah'a teveccüh edeceksin. Ve sadece esbaba Allah emrettiği için riayet edeceksin. Tohum atma gibi riayet, su verme gibi riayet, biçme gibi riayet, değirmene götürme gibi riayet edeceksin, o kadar. Bileceksin ki bütün bu kanunlara hükmeden hakimi mutlak, ahkemül hakimin Allah vardır. O hükmetmedikten sonra hiçbir kanun kanun haline gelemez, hiçbir kanun icra edilemez, hiçbir kanun sahayı vücuda gelemez. Buna katiyen inanacaksın. Ne acıdır ki çok kimseler esbab perestlikleri yüzünden meydana gelen bir kısım kargaşalıkları ve huzursuzlukları mümin kardeşlerine atfetmek suretiyle yeni yeni huzursuzluklar çıkarır, tesanüdü sarsarlar. Bilseler ki her şeyin verasında, veraların verasında Allah vardır. Bilseler ki müşküller ona teveccüh etmekle halledilecek. Bilseler ki gönül onunla tamir edilecek, Allah'a teveccüh edeceklerdir. Allah'a inansalar Allah'a teveccüh edeceklerdir. Resulullah'a inansalar onun yoluna gireceklerdir. Kur'an'a itimat etseler Kur'an'a cemaat olmaya çalışacak ve kalplerini gıllı temizleme hususunda gayret sarf edeceklerdir. Allah şu mübarek günler hürmetine, mübarek aylar hürmetine bu aylarda yapılan dualar içinde dualarımızı kabul buyurup bizleri rüşte, hidayete erdirsin, tevfikini yar etsin. Ela inne ahsenel kelamu ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.